Diyor ki erkekler merak etmeyin, seçimden sonra çözeceğim bunu diyor. Bakın, bir seçim vaadi olarak erkeklere nafakayı kaldırmayı veriyor. Nafakayı kaldırmak ne demek biliyor musunuz? Okutmamış, çalıştırmamış, kendini baktırmış, belli bir yaşa gelmiş kadın, yaş almış, sonra hadi bakalım geri git baba evine, ben yeni kadın alacağım, sana da nafaka vermeyeceğim, beş kuruş para da vermeyeceğim, çocuk da benimdir, çocuğa da nafaka vermiyorum diyecek. Bu durumda kadınların yaşamı nasıl olur bir düşünebiliyor musunuz? Bu bizim aleyhimize bir şey ve bunu vaat ediyorlar. Bakın, nafaka hakkı çok önemli. Yani kimi kadınlar çalışıyor, mesleğini kazanıyor, o yüzden sanki kendi sorunuymuş gibi değil. Hepimizin sorunu. Bakın, çalışan kadının da çocuğuna vermemek istiyor. Şimdi çalışıyorum, ekonomik gelirim var, nafaka almıyorum. Zaten vermiyor bu arada mahkemeler, öyle bir şey yok. Hani hep televizyonlarda duyuyoruz ya, bir çalışmıyor, nafaka yiyor, A V M'lerde geziyor gibi. Yok öyle bir dünya. Verilen para üç yüz lira, beş yüz lira zaten. Bugün kim aylık üç yüz lira, beş yüz lirayla çalışmayıp elinde çantayla A V M'lerde gezebilir? Böyle bir gerçeklik yok. Bunun amacı ne? Kadın dayak da yesin, sesini de çıkarmasın, boşanmaya da kalkmasın, evde otursun. Boşanmaya kalkarsa da beş kuruş para da vermem, nafaka da vermem, çocuğu da elimden alırım, evde otursun istiyor. Şimdi bunun vaadi yapılıyor. Bu seçim, önümüzdeki seçim örneğin nafaka için çok kritik. Çünkü seçim vaadi olarak önümüze sürülüyor. Bu nedenle bunu bilmemiz, anlatmamız, çoğaltmamız gerekiyor. Her kim ki nafaka sorunu çözülecek derse orada durun sevgili kadınlar. Aa, demek ki kadınlara, çocuklara, kız çocuklarına karşı bir saldırı geliyor diyeceğiz. Şimdi sadece nafaka da değil. Nafakayı bahane ederek medeni kanunu değiştirmeye çalışıyorlar. Çünkü aslında nafaka hükümleri medeni kanun içerisinde. Bu medeni kanun ne? Bu medeni kanun resmi nikah, evlilik, mal paylaşımı, velayet, mirasta hak, evliyken alınan malların paylaşılması gibi. Aile reisliğinin olmadığı, eşte, ailede kadın erkeğin eşit olduğunu düzenleyen medeni yasadır. Ve aslında nafakayı bahane ederek medeni kanunu da değiştirmek istiyorlar. Çünkü orada medeni kanunda kadın ve erkeği eşit bireyler olarak ele alan düzenlemeler var. Ve nafaka bir koçbaşı olarak kullanılacak ve medeni kanuna saldırı yapılacak diye anlatmak isterim. Şimdi nafakaya ilişkin olarak biz e, geçtiğimiz kış çok yoğun bir kampanya gerçekleştirmiştik. O zaman herkesle, kadınlarla, sendikalarla, derneklerle, siyasi partilerle konuşmuştuk. Ve böyle de bir nafaka broşürü hazırlamıştık. Hatta girişte de vardır, arkadaşlardan edinebilirsiniz çıkışta. Çok önemli, sade, kısa bilgiler ve e, gerçekten de savuşturmuştuk.
E, o ara bakan da bile değişti. Bir e, geriye attılar. Şimdi bir düzenleme yapmayacağız dediler ama seçimden sonra yapacağız dediler. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Yani tehdit ve riskler devam ediyor ve çok özür dilerim.